Diyor. Mesela biz imanı öğrendik diyoruz Kur'an-ı Kerim'den. Kur'an kıssaları zaten nasıl bir şekilde Allah'a iman etmemiz gerektiğini bize öğretiyor. Mesela takvayı öğrendik diyelim Kur'an-ı Kerim'den. Takvalı olmanın ne olduğunu bize zaten Kur'an kıssaları öğretiyor. Diyelim Kur'an'dan sabrı öğrendik. Sabretmemiz gerektiğini öğrendik. Farz. Tamam. Allahü Teala eski ümmetleri, bizden önce yaşayanları anlatarak sabrın ne olduğunu öğretiyor bize. Diyelim Kur'an'dan zulmün haram olduğunu öğrendik. Ama Firavun kıssası olmadan zulmün ve zalimin ne olduğunu öğrenebilir miydik biz? İnsan Adem Aleyhisselam'dan itibaren aynı insan. Her insanın şeytanı var ve o şeytandan mücadele edecek de gücü var. Bunları Kur'an-ı Kerim 600 sayfalık bir kitabın yaklaşık 200 sayfasında ayrıntılarla anlatıyor. Bizim daha iyi anlayabilmemiz için kıssa şeklinde anlatıyor. Kıssa ne demek? Allahü Teala'nın bizden önce yaşayan, bizim gibi insanların başından geçen olayları bize aktararak bizi eğittiği gerçek hadiseler demek. Yani biz her kıssayla, geçmiş ümmetlerin yaşadıklarıyla aslında bugünü öğreniyoruz. Ben de onların durumuna düşebilirim. Hata edip helak olabilirim. Zulmedip cehennemi boylayabilirim. Öte yandan zulmedenlere karşı direnip imanımla, takvamla bütün zorluklara rağmen sabrederek cenneti bulabilirim. Allahü Teala kıssalarla insanı bize anlatıyor yani. Geçmiş gelenleri anlatarak bizim de başımıza gelebilecekleri anlatıyor. Geçmişte insanları hangi şartlara göre, hangi kanunlara göre Allahü Teala imtihan etmişse bizi de o şekilde imtihan edeceğini anlatıyor. Yani biz kıssalara baktıkça Kur'an'ımızın o üçte birlik, yaklaşık üçte birlik bölümünü öğrendikçe, okudukça kendimizi öğrenmiş oluyoruz. Ailemizi öğrenmiş oluyoruz. Toplumu tanımış oluyoruz. İbadetin ne kadar değerli, lezzetli olduğunu öğreniyoruz. Allah'tan başka hiç kimseye tapınmamanın, sadece Allah'ı ilah kabul etmenin ne kadar değerli olduğunu anlıyoruz. İmanın öyle basit bir şey olmadığını, mücadele ede ede, nefsimizi eze eze kalbimizde yerleştiğini ve bunun bir zevk haline gelmesi gerektiğini öğreniyoruz. Yani kıssalar Kur'an'ın her şeyidir. Kur'an'ın beynidir.
Kıssalar olmadığı sürece hani insanın beyni çalışmayınca hiçbir fonksiyonu çalışmıyor ya. Biz de geçmiş ümmetleri tanımadığımız müddetçe bugünü anlayan, böyle olmasaydı Allahü Teala hiç Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ve Kur'an'a ilk iman eden sahabe nesli anlatır mıydı? Demek ki bize de o kadar lazım. Sahabeye ne kadar lazımsa bize de o kadar lazım. Düşünün. Bize hayat rehberi olarak gelmiş, Allah'ın kelamı olarak önümüze konmuş kitabı açıyoruz. Bize 1000 sene öncesinden, 5000 sene öncesinden, 10.000 sene öncesinden bir şeyler anlatıyor. Taşlara tapınan insanları, dağları oyup mesken edinmiş toplulukları, piramitlerle şehirler kurmuş Mısırlıları, İsrailoğullarını, geçmişte yaşamış Yahudileri, Hristiyanları, zindana atılmış Yusuf'u, kuyuya atılmış Yusuf'u, ağlayan bir Yakup'u, çocuğu olmayan bir Zekeriya'yı, babası olmadan doğmuş bir İsa'yı, iki çocuğunun, Adem Aleyhisselam'ın iki çocuğunun birbiriyle olan imtihanını, bizden belki 20 bin sene, 30 bin sene önce, kaç bin sene önce ise ki olay. Bizle ne alakası var bunun? Demek ki bizle çok alakası var ki Allahü Teala bizi o günlere götürüyor. Ya da o olayları bugün de düşünmemizi istiyor. Şimdi bu nokta ile ilgili bilmemiz gereken bir ayeti not alalım. Aklımıza, defterimize nereye alıyorsak. Kur'an-ı Kerim'de Hud suresi 120. ayette Allahü Teala niçin kıssaları, namaz, oruç, zekat, hac, Kur'an tilaveti, zikir hepsini toplayalım. Anneye babaya iyilik etmek, akrabaya yardım etmek, infak etmek vesaire toplayalım, toplayalım, toplayalım. Sonra da yasakları toplayalım. İşte miras ayetlerini toplayalım mesela. Faiz ayetlerini, yalan ayetlerini, gıybet ayetlerini, şirk ayetlerini. Sonra genel hüküm belirten işte vasiyetle ilgili toplayalım. Hani bu hayatın içinde doğrudan uygulamalı mevzular ya. Toplayalım. Bunlar toplasak, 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 toplasak hadi 100 sayfa olsun. Yani o kadar yoktur da hadi 100 sayfa olsun. Kıssalar en az 200 sayfa.
Niye Allah-u Teala bu kadar hayatın içerisinde bu ibadetler, işte biz ilmihalden mesela mevzular okuyoruz değil mi? İlk dinimizi öğrenmek için ilmihal okuyoruz ki o lazım bize. Doğru. Uygulama açısından. Ama bu ilmihal konularından çok kıssalar anlatılıyor. Bunları niye anlatıyor acaba? İşte bunun cevabını Hud suresinin 120. ayeti veriyor. Hud suresinin 120. ayetinde Allahü Teala buyuruyor ki, sana bu kadar peygamberlerin kıssalarını anlatıyoruz. Ve kullen nekussu aleyke min enbâir rusuli. Bu peygamberlerin Nuh, Lut, İbrahim, İsmail, Musa, İsa, Zekeriya, Yahya, bir sürü peygamberin olayı var bu kitapta. Sana bunların hepsini anlatıyoruz. مَا نُثَبِّتُ bihi fuadek. Senin gönlünü İslam üzere sabit tutmak için. Yani göğüste ne var? İman var. İmanı bir insanın kalbine derinlemesine, köklü bir şekilde yerleştirmesi için demek ki önce Kur'an kıssalarındaki mesajları kavraması gerekiyor. O kadar ki bunu ilk olarak Rabbimiz peygamberine söylüyor. Senin gönlünü sabitlemek için, yani iman üzere sabitlemek için sana bunları okuyoruz. مَا نُثَبِّتُ bihi fuad, sabit olsun buyuruyor Allahü Teala. Yani bu kıssaların her biri nedir? Teselli, kime iman ettiğimizin işaretidir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dinlediğinde Mekkeli müşriklerden inanılmaz eziyetler görüyordu. Onunla beraber iman eden ne kadar mümin varsa ya şehit olmuştu, ya hicrete zorlanmıştı, ya da yaralanmıştı. Ekonomik baskı görmüştü. Kıtlıkla imtihan olmuştu. İman ettiği için hayatı sıkıntılarla dolu bir peygamber ve etrafında bağlıları vardı. Allahü Teala bu dönemde, genelde de bunlar hep Mekke'de indi. Mekke'de Adem Aleyhisselam'dan, Nuh Aleyhisselam'dan, Hud, Lut, İbrahim, İsmail, Salih Aleyhisselam, İshak, Yakup, ne kadar İsmail Aleyhisselam, ne kadar peygamber varsa bunları anlattı, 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 anlattı. Sizden öncekiler de bunların benzerini yaşadı. Siz sizden öncekilerin çektiğini çekmeden Allah'ın yardımı ne zaman artık demeden cennete gireceğinizi mi sandınız? O yüzden siz Musa Aleyhisselam'ı hatırlayın.
Yakup Aleyhisselam'ı hatırlayın, İsmail Aleyhisselam'ı, İbrahim Aleyhisselam'ı, Nuh Aleyhisselam'ı hepsini hatırlayın, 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 hatırlayın. İman böyle bir şey. Mücadele böyle bir şey. Teslimiyet böyle bir şey. Sabır böyle bir şey. En sonunda cenneti hak etmek bunları geçtikten sonra oluyor diye Allahü Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sana bunları niye anlatıyoruz biliyor musun? مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. Böylece sen kalbini İslam üzere sabitliyorsun. Kalbin rahatlıyor, teselli buluyorsun. Aa, benden önceki peygamberler de bunları yaşamış demeye başlıyor. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün ashabından, çevresinden, bedevilerden bir sıkıntı çektiğinde hemen kardeşi Musa'yı hatırlıyor. Ve buyuruyor ki kardeşim Musa İsrailoğullarından daha fazlasını çekmişti ama sabretmişti diyor. Bir peygamber, kainatın efendisi ve dünya onun için cennet olması gerekiyor biz zannediyorken Allahü Teala türlü türlü imtihanlar ediyor. İmtihanlardan biri de ne? İmtihanlardan biri de en yakınlarından, yani ona iman edenlerden, bedevi dediğimiz kişilerden kaba, sert adamlar gelmiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i tenkit ediyorlar. Mesela adaletsizlikle suçluyorlar. Ganimetleri doğru paylaştırmadığını söylüyorlar. Yani Peygamber Efendimiz'e yapılabilecek en adi sözlerden, eylemlerden biri bu. Haksızlık yapıyorsun Muhammed. Ganimetleri doğru paylaştır, adaletle paylaştır diyorlar. Biri gelmiş Efendimizin böyle yakasını çekmiş. Efendimiz Aleyhisselam bakmış bu kişiye. Kardeşim Musa İsrailoğullarından daha fazlasını çekti ama sabretmişti demiş. Ne bu başıma gelenler? Ben koskoca peygamberim, benimle böyle konuştuğuna utanmıyor musun sen falan. Böyle bir şey yok. Niye? Çünkü Musa Aleyhisselam Allahü Teala anlattı Efendimiz'e. O da İsrailoğullarından fazlasını yaşadı diye Bakara suresinde, Şuara suresinde, Kasas suresinde neler neler okudu. Yusuf suresini okudu. Abisinden neler çekmiş bir Yusuf var, bir peygamber var, babasının sevgilisi var. Efendimiz Aleyhisselam bunları gördükçe hayat budur dedi. Ve Allah'a imanın geçmişteki insanların mücadelesini hatırlayarak perçinlenmesi gerektiğini anlamış oldu.
Şimdi bu Hud suresinin 120. ayetini bir kenara not ettik. Bu birinci noktasıydı. En baştan bir daha gelelim. Er-Rahman allemel Kur'an. Rahman olan Allah Kur'an'ı öğretti. Öğrettiği Kur'an'ın içinde de kıssalar var ve yoğun bir şekilde var. Bu kıssalarla Allahü Teala öncelikle peygamberinin ve ona iman eden herkesin kalbini, göğsünü iman üzere rahatlatmayı dilemiş. Bu kıssalar demek ki bu görevi görüyor. Bir bu. İkincisi yine Yusuf suresinin son ayetinden öğreniyoruz şimdi. Bunu düzeltmeniz lazım abi. Çok fazla öttü, rahatsız ediyor herkesi.
Çok hallediyorum.
Tamam, teşekkür ederim. İkinci ayeti son ayet.